Merhaba arkadaşlar. Bugün size iyi bandaj nasıl sarılır onu göstereceğiz. Evet arkadaşlar, bandaj sarmanın birçok yöntemi var. Biz en güvenilir olanları tercih ediyoruz. Öncelikle bandajımızı bileğimizi güvene alarak başlayacağız. üç tur en az bileğimizi sardık. Peşine baş parmakta çok sakatlık olduğu için baş parmağımızı güvene alıyoruz. Daha sonrasında bir kez daha bileğimizi, daha sonrasında parmaklarımızı tamamen açarak kaplıyoruz. Buradan parmak arasına tekrar döneceğiz. Kapattık. Elimizi turda çevirdik. Baş parmaktan geçirdik. Kapattık. Orta parmaktan geçirdik. Tekrar kapattık. Tekrar aşağıya aldık. Daha sonrasında elimizin ayasını boşa çıkartacak şekilde ortaya açıyoruz. Ortaya açıyoruz ki yumruğu yaptığımız zaman tamamen kapatabilelim. Sağlıklı bir şekilde vurabilmemizi sağlasın. Evet, iyi bir bandaj sarmak isterseniz bu yöntemi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bileğinizde, elinizde gayet iyi güven alıyor. Bugün size kendi çapımızda nasıl güvenilir bir bandaj sarılır onu gösterdik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.